Uçuyorsun. Michael, Emir pardon. Uçuyorsun.
Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok.
Parasız olduğu için.
Şey.
Şimdi parası olmadığı için uçuyor. Süsü parasız kaldı. Uçuyor.
Bu şeker alı.
Şeker değil. Yeme lan.
Yemem.
Ne lan? Evet, evet.
Parasızım lan zaten.
Dur oğlum, ben sana şey vereyim. Al.
Bu ne?
Yiyecek. Al beni bunu ye. Pardon ocak. Baksana ya şu da bu. Dur biraz ışıkla. Bıçak bu.
Bıçak mı?
Evet, şeker bıçak yani. Oğlum bu şişirmiş gerçekten. Hastane! Öldü ha.
Ananı. Değil mi çocuğu?
Ben öldüm biliyor musun?
Benmiş.
Benim adı ne? Ben neredesin?
Yapma.